Binlerce meslektaşım gibi ben de çok heyecanlıyım. Ama inanın bir o kadar da gergindim. Hani ya yanlış bir yere basarsam, ya bir adımı atlarsam diye uykularım kaçıyordu resmen.
İşte o endişeleri şimdi bir kenara bırakıyoruz. Bu rehberle birlikte başvurunu bir profesyonel gibi, sıfır hatayla, eksiksiz bir şekilde tamamlayacaksın. Hazırsan, geleceğine atacağın bu dev adımın bütün detaylarına iniyoruz. Yol haritamız aynen bu şekilde. İlk olarak zamanlamanın ne kadar kritik olduğunu konuşacağız. Sonra sanki bilgisayar başında yan yana oturuyormuşuz gibi başvuru ekranlarını bir bir geçeceğiz. Kimlik bilgileri, beyanlar, en kritik nokta olan eğitim ve belgeler, tercihler ve tabii ki en sonda o meşhur onaya gönder butonu ve sonrasında yapılması gerekenler. Her adımda püf noktalarını ve en sık yapılan hataları konuşacağız ki sizler bu hatalara düşmeyin. Hocam, açıkçası benim en büyük korkum zaman. Ya bir aksilik çıkar, bir şey olur da yetiştiremezsem diye çok endişeleniyorum.
Bu o kadar haklı bir endişe ki. Zaten bu yüzden ilk ve en önemli uyarımız her zaman takvimle ilgili oluyor. Çünkü en mükemmel hazırlanmış başvuru bile bir dakika geç kalırsa çöp olur.
Ekranımıza dikkatle bakalım. Tarihler çok net. yirmi Ocak'ta sistem açılıyor ve yirmi yedi Ocak saat tam on altıda kapanıyor. Bakın, gece yarısı değil, akşam değil, saat on altı. Yani on altı sıfır birde o kaydet tuşu artık çalışmaz. Altın kuralımız şu: başvuruyu asla son güne, son saate bırakmayın. Her sene sistem kilitlendi, internetim kesildi, başvuru yapamadım diyen binlerce pişman adayın arasına katılmak istemeyiz, öyle değil mi? İşinizi ilk günlerden sağlama alın, kafanız rahat etsin.
Peki, bu başvuru maratonuna kimler katılabiliyor? Kural çok basit. Geçen yıl yapılan M E B A G S'ten, yani akademi giriş sınavından kendi alanınızda en az elli puan almış olmanız gerekiyor. Bu elli puan sizin başvuru ekranını açmanızı sağlayan anahtarınız, yani giriş biletiniz.
Harika, elli puan cepte. Şimdi başlıyoruz. Kendinizi bilgisayar başında hayal edin. E-Devlet şifrenizle sisteme girdiniz ve karşınızda ilk ekran kimlik ve iletişim bilgileri. Aa hocam ne kadar güzel, her şey hazır geliyor. Adım, soyadım, T C kimlik numaram. Burayı hızlıca ileri diyerek geçebilirim o zaman.
İşte ilk tuzak. Sakın ha. Adayların yüzde doksanının yaptığı hata tam olarak bu. Nasılsa otomatik geliyor deyip kontrol etmemek. Evet, bilgiler Mernis'ten geliyor ama doğruluğunun sorumluluğu tamamen sizde. Özellikle şu vesikalık fotoğrafa bir bakın. O fotoğraf güncel mi? Son altı ayda mı çekildi? Yoksa üniversite birinci sınıftan kalma bir fotoğraf mı? Resmi bir başvuru yapıyorsunuz. Fotoğrafınızın da bu ciddiyette ve güncellikte olması şart.
Peki hocam, telefon numarası ya da e-posta adresi, bunlar bu kadar hayati mi? Zaten her şeyi online takip ediyoruz.
Şöyle düşünün, bu ekrandaki bilgiler sizin bakanlık nezdindeki dijital kimliğiniz. Bir eksiklik, bir sorun gördüklerinde size nereden ulaşacaklar? Daha da önemlisi, Mernis'te kayıtlı olan o adresiniz. Güvenlik soruşturması bu adrese göre yapılıyor. Eğer taşındıysanız ve adresi güncellemediyseniz süreç tıkanabilir, hatta olumsuz sonuçlanabilir. O yüzden bu ekrandaki her bir harfi, her bir rakamı geleceğinize yapılmış bir yatırım olarak görün ve dikkatle kontrol edin.
İletişim bilgilerini güncelledik, kaydettik, tıkladık ve geldik adayların en çok duraksadığı, en çok kafasının karıştığı o ekrana, beyan ekranı. Hocam eyvah, benden adli sicil kaydı, askerlik durumu belgesi falan istiyor. Hemen e-Devlet'ten indirip buraya yüklemem mi gerekiyor şimdi?
Hayır hayır, dur bakalım. İşte en büyük kafa karışıklığı burada yaşanıyor. Bu ekran sizden belge yüklemenizi istemiyor. Sadece benim adli sicil kaydım yoktur, askerlikle ilişiğim yoktur gibi maddelerin yanındaki kutucukları işaretleyerek beyan etmenizi istiyor. Yani bu devlete verdiğiniz resmi bir söz. Unutmayın, bu bir doğruluk beyanı. Kayıt aşamasına geldiğinizde bu beyanlarınızı belgelerle ispatlamanız istenecek. Yanlış bir beyan sadece başvurunuzu değil, gelecekteki memuriyetinizi bile riske atar.
Şimdi, lütfen arkanıza yaslanın ve tüm dikkatinizi buraya verin. Çünkü geldik tüm başvuru sürecinin kalbine. En çok adayın elendiği, en çok başvurunun geçersiz sayıldığı o meşhur ekrana, eğitim bilgileri.
Tüylerim diken diken oldu hocam. Nedir burada insanları yakan o ölümcül hata?
Hata çok basit ama sonucu çok ağır. Mezun olunan üniversite ve bölümü o uzun listeden yanlış seçmek. Mesela Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği yerine listedeki Eğitim Bilimleri Fakültesi Sınıf Öğretmenliği programını seçmek. Aradaki o bir kelime farkı başvurunuzu o an geçersiz kılar. Kural şu: diplomanızda ne yazıyorsa o. Harfi harfine, noktası virgülüne. Aynısını bulup seçeceksiniz. Yaklaşık olarak buydu diye bir şey kesinlikle yok.
Peki, bölümünüzün listedeki tam adından emin değilseniz ne yapacaksınız? Panik yok. Bakanlık bunun için bir can simidi sunuyor. p b s nokta meb nokta gov nokta t r adresine girip mezuniyet bilgilerinizi sorgulatın. Sistem size bölümünüzle hangi alanlara başvurabileceğinizi net bir şekilde gösterecek. Özellikle şu en sağdaki notlar sütununa dikkat edin. Bazen bir bölüme atanmak, oradaki küçücük bir nota, özel bir şarta bağlı olabilir. Orayı okumadan sakın geçmeyin.
Aday, bölüm seçimi tamamdır hocam. Sırada diplomayı yüklemek var. Telefonumla ön yüzünün net bir fotoğrafını çekip yüklesem olur mu?
Olmaz, kesinlikle olmaz. Bu, başvuruları reddedilen adayların en sık yaptığı ikinci hata. Kural çok net ve basit. Diplomanın hem ön hem de arka yüzü ve okunaklı olacak. Mümkünse bir tarayıcıdan geçirip tek bir P D F dosyası haline getirilecek. Loş ışıkta çekilmiş, pikselli, yazıları okunmayan, yamuk yumuk bir fotoğraf, başvurunuzun direkt olarak red alması demektir.
Belgeler de tamam. Derin bir nefes alabiliriz çünkü en zorlu, en stresli kısım bitti. Şimdi daha keyifli bir bölüme geçiyoruz. Hazırlık eğitimini alacağınız merkezi seçme, yani tercih ekranı.
Peki hocam, burada bir strateji var mı? Popüler şehirleri mi yazayım yoksa daha farklı bir taktik mi izlemeliyim?
Burada strateji çok basit ve net. Yerleştirme tamamen M E B A G S puan üstünlüğüne göre yapılacak. En yüksek puanlı adaydan başlayarak yerleştirme yapılacak. Bu yüzden sizin yapacağınız şey şu şehir popüler diye düşünmek değil, ben bu eğitim sürecinde hangi şehirde daha rahat ederim, neresi bana daha yakın diye düşünmektir. Size en mantıklı gelen yerleri gönül rahatlığıyla yazın, gerisini zaten puanınız halledecek.
Tercihleri de yaptık, sayfanın en altındaki o yeşil kaydet butonuna tıkladık, ekranda başvurunuz kaydedilmiştir yazısı çıktı. Oh be, dünya varmış, bitti. Hayır, başvurunuz bitmedi. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Aslında daha başlamadı bile. Bakın, kaydet butonu sadece yazdığınız bilgileri bir taslak olarak saklar. O başvuruyu resmi hale getirmek için yapmanız gereken iki şey var. Bir, başvurunuzu kontrol edip onaylayacak bir il veya ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü seçmek. İki, ekranda beliren o sihirli, o hayati butona yani onaya gönder butonuna tıklamak. Tık. Peki şimdi ne olacak?
Artık bitti değil mi hocam? Şimdi arkamıza yaslanıp bekleyebiliriz.
Hayır, şimdi nöbet başlıyor. Başvuru takip nöbeti. Uzman, bu andan itibaren başvuru sayfanız sizin en yakın arkadaşınız olacak. Her gün girip durumunu kontrol etmek sizin göreviniz. İki şey görebilirsiniz. Onaylandı veya reddedildi. Onaylandı yazıyorsa harika. Ama reddedildi yazıyorsa panik yok. Hemen yanında nedeni de yazar. Bulanık diploma fotoğrafı gibi. İşte başvuruyu son güne bırakmamanın faydası burada ortaya çıkıyor. Süreniz olduğu için hatayı düzeltir, belgeleri yeniden yükler ve başvuruyu tekrar onaya gönderirsiniz. Ama son gün yaparsanız bu düzeltme şansınız maalesef olmaz. Uzman, başvurumuz onaylandı durumuna geçti, süreç tamamlandı gibi görünüyor, değil mi? Ama atlamamanız gereken son bir görev, son bir püf noktası daha var. Kılavuzun en sonunda gizlenmiş bir detay bu. Onaylandı yazısını gördüğünüz an o ekrandaki başvuru formunu yazdır butonuna tıklayın. O formu P D F olarak bilgisayarınıza indirin ve mutlaka bir çıktısını alın. Neden hocam? Başvuru yaptığıma dair bir hatıra olarak mı saklayacağım? Uzman, hatıradan çok daha fazlası. Bakın kılavuz ne diyor, aynen okuyorum. Bu form, akademiye kayıt sırasında istenecek resmi bir belgedir. Yani bu çıktı, sizin gelecekteki kayıt biletiniz. Onu şimdiden alıp dosyanıza koymazsanız, kayıt günü geldiğinde büyük bir panik yaşayabilirsiniz. Bu küçük adım sizi gelecekteki büyük bir stresten kurtaracak.